Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Modelimiz Samsung Galaxy A on S. Müşterimiz şifresini unutmuş. Şifre kırma işlemini yapacağız. Arkadaşlar, normal şartlarda açma kapama tuşuna bastığımız zaman kapat sekmesi ile cihazımızı kapatıp recovery moduna alabiliyorduk. Fakat cihazımızı bu şekilde kapatamıyoruz. Yeniden başlat sekmesi ile kapatıp bu şekilde recovery moduna almaya çalışıyorduk. Bu şekilde de olmuyor. Son güncellemeden sonra arkadaşlar cihazımızı bilgisayara bağlı tutup e, ses kısma ve açma kapama tuşunu birlikte basılı tutacağız. Basılı olarak tutuyoruz arkadaşlar. Samsung yazısı geldiğinde direkt elimizi ses kısmadan ses yükseltme tuşuna getiriyoruz arkadaşlar. Parmağımızı ses kısmadan ses yükseltme tuşuna getiriyoruz. Ve recovery modu geliyor karşımıza arkadaşlar. Ee, ses kısma tuşuyla hareket edip Wipe Data Factory Reset bölümüne geliyoruz. Açma kapama tuşuyla onaylıyoruz arkadaşlar. Tekrardan fabrika verilerine sıfırlaya getiriyoruz. Ee, ses kısma tuşuyla onaylıyoruz arkadaşlar. Açma kapama tuşuyla. Cihazımız şu an için sıfırlanıyor. Reboot System Now yapıyoruz arkadaşlar ve cihazımızı sıfırlıyoruz. Arkadaşlar, Samsung Galaxy A on S şifre kırma olayı bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar.